Arkadaşlar otuz beşinci sorumuzu çözelim. Şimdi diyor ki bize dikdörtgen biçimindeki bir reklam panosunun alt kenarında bir, bu kenarı üç eş parçaya bölecek şekilde iki nokta birleştiriyor. Şurası arkadaşlar. Şimdi iki nokta belirleniyor. Bu noktada bir aydınlatıcı lambası yerleştiriliyormuş. Her bir lamba açıkken pano üzerindeki şekil gibi bir köşesi lambanın bulunduğu nokta, diğer iki köşesi panonun üç, üst sınırın üç kenarının e, üst kenarının uç noktaları olan üçgensel bölgeyi aydınlatıyor diyor. Şimdi şurası arkadaşlar. Şu sarı olan bölgemiz aydınlatılan yerimiz. Buna göre diyor reklam panosunun yalnızca bir lamba açıkken aydınlatılmayan kısmının aydınlatılmayan kısmının alanı her iki lamba da açıkken aydınlatılmayan kısmının alanı kaç katı? Yani bize burada bir oranlama yapmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şu aşağıdaki kenarı biliyor musunuz? üç eş parça bölündüğünü söylüyor. iki tane nokta konduğu için. O zaman ben buralar A, A, A diyeceğim. üç tane A diyeceğim. Tamam mı? Ardından arkadaşlar şimdi ben buraya da x artı y diyeyim mesela. Bunlar, buranın alanı x artı y olsun. Şimdi e, bunların alt kenarları eşit olduğu için yükseklikleri de eşit oluyor. Gördüğünüz gibi burada yükseklikler de eşit oluyor arkadaşlar şurada. O yüzden ben buraya yine x deyip y diyeceğim. X diyeceğim. Çünkü burası yine eşit oluyor arkadaşlar. E, aynı kenara ortak oldukları için ve yükseklikler ortak olduğu için. Aynı şekilde burayı tekrar x artı y diyeceğim. Çünkü buranın da alanı eşit oluyor. Şimdi bizim e, yukarı, yukarıdaki kenarımızın tam e, değeri üç A arkadaşlar. Çünkü aşağıda üç tane parça bölündüğü için. Ve biz buraya mesela üstteki sarı nokta, sarı bölgeye biz ne diyebiliriz arkadaşlar? E diyelim mesela. E. E seçeneği bilmiyoruz mesela. E diyeceğiz. Şimdi üç A kare diyeceğim arkadaşlar, tamam mı? Burada bir kelebek, burada eşlik benzerlik var. Burada bir eşlik benzerlik yapacağız. Ama nasıl yapacağız? Bunların kenarları oranının karesini alıp bunların alanlarına eşitleyeceğiz. Yani üç A kare dedim ya, dokuz A kare oldu. Aşağıdan, aşağıdaki kenarın da karesini alın. A kare oldu. dokuz oldu. Yukarıdaki sarı bölgenin alanı E, de, E dersek aşağıdaki Y olacak. O zaman E ne oluyor arkadaşlar? dokuz Y oluyor. Buraya dokuz Y'yi yapıştırdım. Şimdi E dokuz Y ise ne oluyor arkadaşlar? E dokuz Y ise şimdi dokuz Y X demiş ya arkadaşlar. Şu e, şurayı görüyor musunuz? Şurası. Heh. Ben buranın e, mesela ben burayı nereye eşitledim? dokuz Y artı X ya. Şu kalan bölgeyi biliyor musunuz? X var, X, X var, Y var, X artı Y var, X artı Y var. Ben bunları toplayıp eşitlersem o zaman X ve Y'yi bulabilirim. Yani bu şekilde yaparsam arkadaşlar dokuz Y artı X dedim. üç X artı üç Y dedim. Şimdi üç X sağ tarafa eksi olarak geçerse iki X olur. üç, üç Y sol tarafa eksi olarak geçerse altı Y olur. X, iki x'i altıya eşitlersem ve iki, her tarafı ikiye bölersem x'i üç y bulacağım. O yüzden ben şunları sile, silip arkadaşlar ben burayı x yerine üç y yazabilirim. Şimdi x artı y ne oluyor? X üç y idi zaten. Bir de y'miz var ayrıyeten dört y oluyor. Şimdi burayı da dört y yapacağım.
X'imiz üç y'ydi. üç y yazacağım şuraya. üç y yazacağım çünkü bire üç oranı var. Bak dokuz y, üç y ile arasında bire üç oranı var. Burası zaten aynen y. Şimdi birinci lambayı nasıl bulabiliriz? Birinci lamba nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şurası birinci lambamız olsun. Ee, birinci lambamız olsun. Bura aydınlatılmayan yer. Mesela dört y aydınlatılmaz. üç y'nin olduğu yer aydınlatılmaz. Y aydınlatılmaz. dört y yine aydınlatılmaz. O zaman toplam on iki y kısmımız aydınlatılmıyor. Anlaştık mı? Burası on iki olur. İkinci lambamızda dört, ikinci iki lamba açık olursa, şurası açık olursa, şurası açık olursa sarı olmayan bütün alanları toplayacağız arkadaşlar. dört y var, y var, dört y var. Toplam dokuz y olur. Şimdi dokuz y oldu ya. Ben birinci lambanın açıkken ki ikinci iki lamba, bir lamba açıkken ki iki lamba açıkken ki haliyle oranını alacağım. Bunu böleceğim yani birbirleriyle. Şimdi on ikiyi dokuz y'ye bölürsem her tarafı üçte sadeleştirsem dört bölü üç olacak arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar otuz altıncı sorumuzu çözelim. Şimdi diyor ki bize bir kazı çalışması şekilde gösteriyor ve alanı on metrekare olan dik yamuk biçimde bir T R S parçası bulunmuştur. Şu dik yamuğu görüyor musunuz? Bunun alanı on santimetre kareymiş. Bu kazı çalışmasını yürütülen ekip orijinal hali kare biçimli olan bu T R S'nin dik üçgen biçimdeki altı metrekare kayıp kısmına henüz ulaşamadıklarını belirtiyor. Şimdi şurada göremediğiniz kısım var ya arkadaşlar. Burası kayıp parça. Bura birleşseydi bir kare olacağından bahsediyor. Ve altı metrekarelikte bir alanı varmış. Bize diyor ki ta, şimdi bundan T R S'nin çevresi kaç metredir? Yani bundan T R S'nin karenin demiyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Normalde kareymiş. O zaman ben şuraya bir çizgi çizeceğim arkadaşlar. Bu kayıp üçgeni çiziyor. Şimdi bunun e, alanı da altı metrekareymiş değil mi? altı metrekare. Şimdi altı metrekare. Şimdi yamuğun alanı ne? on. Ben bunları birleştirirsem bir kare elde ettim ya. Şimdi on altı santimetre karelik bir alan elde etmiş oluyorum. Şimdi ben buralara A dersem arkadaşlar. E, şimdi A kareyi on altı eşit dersem A'yı dört bulacağım. Şimdi buralar dört oldu arkadaşlar. Şuralar, şurası dört oldu. Şimdi ben yukarıdaki kısmı da bulmam lazım. Şimdi altı santimetre karelik bir alan vermiş. Bir tane kenarı dört. Diğer kenarını da bulursam, yani bulmak için daha doğrusu alan hesabından bulmam lazım. Nasıl bulacağım arkadaşlar? M diyeceğim buraya. dört çarpı M bölü iki diyeceğim. Ardından altı eşit diyeceğim. Şimdi her iki tarafı iki ile çarparsam on iki. dörde bölersem üç olacak. M'yi üç bulacağım. M'yi üç bulursam arkadaşlar burası üç olursa kalan e, toplam kenar dört olduğu için de üçten çıkartırım bir olur burası arkadaşlar. Şimdi buralarda dört olacak, buralarda dört olacak. Şimdi şu e, uzun kenar var e, yamukta gördünüz mü arkadaşlar? Burayı da beş bulmam lazım. Neden? dördün karesi, üçün karesini alacağım. Burada soldaki hipotenüs hesabından burayı beş bulmam lazım. Neden? üçün karesi, dördün karesi eşittir beşin karesi kuralından. Ardından bize ne isteyecek arkadaşlar? Yamuğun çevresi isteyecek. Şimdi dört topladım, dört topladım, beş topladım, biri topladım. Kaç eder arkadaşlar? Cevabımız on dört olacak. Cevabımız E seçeneğiymiş.
Arkadaşlar otuz yedinci sorumuzu çözelim. Şimdi diyor ki bize üç eş kareden iki tanesi birer köşeye çakışacak biçimde üç kare ise bir kısmı birinci karenin bir kısmı da ikinci karenin üstüne gelecek biçimde şekilde gibi yerleştirir. Şuraya gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı ve mavi kareler oluşmuş gördüğünüz gibi. Şekilde mavi kırmızı renge boyalı bölgeler birer kare olup sarı renge boyalı üç bölgenin alanlar birim, birim kare türünden verilmiş arkadaşlar. Mesela taralı alanlar verilmiş yirmi dört, seksen, altmış altı gibi. Bize diyor ki arkadaşlar buna göre bu eş kareden birinin alanı kaç birim karedir? Yani şu görüyor musunuz arkadaşlar? Ya sarıyla mavinin toplamı olacak ya buradaki sarıyla kırmızının toplamı olacak. Bu zaman bu büyük kare eder arkadaşlar. Bunun alanını istiyor bize. Şimdi arkadaşlar biz bir harflendirme yapmamız lazım. Ne diyeceğiz? Buraya A dersek yani mavi kare ile sarı kare, yani büyük karenin arasındaki fark, yani kenar farkı A diyelim. A, buraya A artı B diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü B e, mavi karenin bir kenarı oluyor. Tamam mı? Bu şekilde yaptık. A dedik buraya da. Buraya. Buralar A artı B dedim. Şurası. A artı B olacak. Burayı dedikten sonra arkadaşlar buralar da B oldu. Buralar da B oldu. Şurası da B oldu. Buralar A oluyor bu şekilde. Çünkü bütün kareler eş zaten. O yüzden. Bura A oldu. Burası A oldu. Burası A oldu. Burası B oldu. Burası A oldu. Bura B. Bura A artı B olacak. A ile B'yi toplayacağız. A artı B olacak. Burası A oldu. Burası da B olacak. Çünkü burası A arkadaşlar. Kırmızı olan yer A. Şimdi arkadaşlar bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz? İlk olarak şu aşağıdaki taralı alanın seksen olduğunu gördünüz değil mi? Biz burayı büyük kareden mavi kareyi çıkarırsak biz oradaki taralı alanı bulacağız. Yani şöyle yaparsak büyük kare eksi mavi kare, mavi kareyi taralı alanı bulacağız. seksen, seksen eşitleyeceğiz arkadaşlar. Taralı alanı, taralı alana eşit oluyor bu. Artı B'nin karesi de zaten büyük kare eksi B kare dersen B de zaten mavi kare oluyor. Ben bunları çıkarırsam iki kare fark alırsam artı iki B çarpı A eşittir seksen bulacağım. Ardından şu yirmi dördü biliyor musunuz? Görüyor musunuz arkadaşlar? Burası bir dikdörtgen aslında. A çarpı B yirmi dört olacak direkt. Şu taralı alanı nasıl bulabiliriz? Burada yine büyük kareden kırmızı kareyi çıkaracağız. Bu şekilde. Ondan sonra taralı alanı bulacağız. Bu şekilde yaparsak artı B'nin karesi eksi A kare dersem A kare zaten kırmızı karenin alanı oluyor. Bu şekilde yazdım. Sonra altmış altı iki A B artı B kare şeklinde yazdım bunu. Çarpanların her tarafı toplayarak. Sonra kırk sekiz buldum arkadaşlar. A B yirmi dört ya. iki ile çarptım kırk sekiz. altmış altıdan çıkarsam on sekiz. Bunu kare, bunun kare, kare kökünü alırsam üç kök iki oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde aşağıdaki kısma baktığımızda e, bizim burada A ve B değerlerini bulabilmemiz için aşağıdaki kısma baktığımızda şimdi A kare artı iki A B diye ben bunu paylaştırdım. Ardından A kare e, iki A B dedik ya, A B yine yirmi dörttü, kırk sekiz oldu. seksenden çıkardım otuz iki oldu. A kare otuz iki ise ben bunun her tarafına karekökünü alırsam ne oluyor? A dört kök iki oluyor. Şimdi A artı B bizim büyük, büyük karemizin bir kenarıydı değil mi arkadaşlar? O zaman üç, dört, üç kök iki ile artı dört kök iki yapacağım. yedi kök iki olacak.
Şimdi bunu da karesini alırsam ne oluyor arkadaşlar? Ben buradan doksan sekiz bulacağım. Yani büyük e, karenin alanı doksan sekizmiş. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar otuz sekizinci sorumuzu çözelim. Şimdi diyor ki en kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n olarak hesaplanıyormuş. Defterine kırmızı renkli kalemle K kenarlı bir düzgün çokgen çizen. K kenarlı arkadaşlar şu gördüğünüz mü şu çokgeni kırmızı, kırmızı renkli. Bunların K kenarlıymış. K tane kenarı var demek arkadaşlar. Yani anladın mı? Bu şekilde. Öykü bu çokgenin bir her bir kenarına bir kenar uzunluğu çokgenin bir kenar uzunluğuna eşit olacak biçimde şekil birdeki bir eşkenar üçgen çizmiştir. Şimdi şu eşkenar üçgenleri çizmiş ya arkadaşlar. Sonra bunları mavi e, çizgilerle bunun üzerinden geçmiş. Yani yeni bir ne oluş, oluşturuyor? Yeni bir çokgen oluşturuyor. Bunlar ve bu bütün üçgenler arkadaşlar eş üçgenler. Yani bunlar hepsi eşkenar üçgen. Sonra diyor ki bize kırk iki derece olarak ölçmüş mesela. Sonra diyor ki sonra öykü çizdi bu üçgene kırmızı renkli kenar üzerinde olmayan köşe noktalar mavi renk kalemle doğrusal bir şekilde birleştirdiğinde yine bir düzgün çokgen elde etmiş ve şekil ikide gibi kırk iki derece bulmuştur. Yani eşkenar üçgenin kenarıyla mavi e, kenarın arasındaki açı kırk iki dereceymiş. Bize K'yı soruyor arkadaşlar. Nedir? Kırmızı renkli çokgenin kenar sayısı. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Buralar eşkenar üçgen olduğu için bunlar bütün kenarlar eşit. Şimdi karşı taraflar da eşkenar olduğu için buralar da e, kenarlar eşit oluyor. Ve ne oluyor arkadaşlar? Burada bir ikizkenar üçgen elde ediyoruz. Yani şöyle yaptık. Tamam mı? kırk iki dedim. kırk iki dedim burayı da. yüz seksenden çıkarırsam seksen dört doksan altı oluyor. doksan altıyı buldum. Şimdi şurası ne olacak arkadaşlar? altmış, burası doksan derecelik açı. Burası kaç arkadaşlar? Şurası, burası kaç olacak? Ee, şurası da altmış derece olacak. Burası da altmış derece olacak. Şurası da altmış derece olacak. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu iki tane altmış derecelik açının to-, e, açısını toplayacağım. doksan altı ile de toplayacağım. Sonra bunu üç yüz altmıştan çıkaracağım. Neden? Kırmızı renkli çokgeni bir iç açısını bulmak için yapacağız bunu. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Ben buraya üç yüz altmış diyeceğim. Eşittir diyeceğim. Ee, kırmızı renkli çokgen iç açısının ölçüsünü x desem. X diyeceğim. altmış diyeceğim. altmış diyeceğim buraya. Tamam mı? altmış diyeceğim. Artı doksan altı diyeceğim. Ben burayı kaç bulurum arkadaşlar? X'i yüz yirmi, iki yüz on altı, üç yüz altmıştan çıkarsam yüz elli dört oluyor arkadaşlar. Ee, şöyle. Kaç oluyor? yüz yirmi, iki yüz on, yüz, yüz elli dört oluyor arkadaşlar. Tamam mı? yüz elli dördü buldum. Şimdi iki yüz on altı, iki yüz on altı, yüz kırk dört pardon. yüz elli dört değil. yüz kırk dört buldum arkadaşlar. Şimdi bizden istenen şu. K'nın kaç derece olduğu. Şimdi ben buradaki formülü kullanmayacağım arkadaşlar. Şu formülü kullanmama gerek yok. Ben bunun yerine ne yapacağım biliyor musunuz? Dış açısını bulacağım arkadaşlar. yüz seksenden, e, yüz seksenden yüz kırk dörde çıkarıyorum. yüz kaç oldu? otuz altı oldu. Şimdi e, bir otuz altı ya. Şimdi üç yüz altmışa bunu bölersem benim kaç tane e, şey olduğunu bulmam lazım. Yani kenar sayısı olduğunu bulacağım. Şimdi üç yüz altmışı ben de otuz altıya bölersem kaç tane var arkadaşlar? Çünkü bütün e, dış açılar birbirine eşit. on iki olacak arkadaşlar. Cevabımız ne olacak biliyor musunuz burada? E seçeneği on iki, on iki kenarlıymış.
Arkadaşlar otuz dokuzuncu sorumuzu çözelim. Şimdi diyor ki bize her birinin hacmi yetmiş beş birim küp olan kare dik prizma. Şu görüyor musunuz arkadaşlar? Şunların her biri birer kare dik prizma. Bunların hacmi yetmiş beş birim küpmüş. Dik prizma biçiminde özdeş altı parçanın kare biçimde e, yüzleri sarı renge boyanmış ve parça şekil birdeki gibi birleştirilerek dikdörtgen prizması biçiminde bir blok edilmiş. Şu şekil birdeki gördüğünüz şey dikdörtgen prizması arkadaşlar. altı tane kare dik prizmayı birleştirmiş. Şimdi diyor ki sonra bu parçaların biri başka bir parçanın üzerine birer yüzey çakışacak biçimde şekil ikideki gibi, şekil ikideki gibi yerleştirilmiş. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve diyor ki bize şekil ikideki cismin yüzey alanı şekil birdeki cismin yüzey alanı altmış birim kare fazlaymış. Şu şekil ikideki e, şekil ikideki cismin yüzey alanı şekil birdeki e, cismin yüzey alanından altmış birim fazla yani. altmış fazla diyeceğiz. Buna göre kare dik prizmanın biçimdeki parçalardan birinin kısa ayrıt uzunluğu uzun ayrıt uzunluğu oranı. Arkadaşlar kısa ayrıtın uzun ayrıtına oranı yani böleceğiz arkadaşlar. Kısa ayrıtı uzun ayrıta böleceğiz. Yani şu e, sarı olan yeri görüyor musunuz? Bunun e, zaten kısa ayrıt oluyor arkadaşlar. Bunlar kare olduğu için biz bunlara B diyeceğiz. Uzun kenara da A diyeceğiz. B bölü A yapacağız arkadaşlar. Yapacağımız şey bu. Şimdi harflendiriyoruz arkadaşlar. Buralar uzun kenarlar A olacak. Kısa kenarlar B olacak. Bu şekilde harflendiriyorum hepsini sırasıyla. Bunlarınki de A olacak, B olacak bu şekilde. Ardından arkadaşlar diyeceğim ki şimdi şekil ikideki yüzey alanı şekil birdeki yüzey alanı altmış fazla ya. Ben bunların ikisini çıkarırsam altmış bulacağım arkadaşlar. Yani fazla olduğu için altmış olacak. Ardından ben buraya diyeceğim ki arkadaşlar e, kaç tane şimdi burada dikdörtgen var? on tane dikdörtgen var. Nasıl hesapladım bunu? Şimdi önde iki tane var. Üst yüzde üç tane var. Alt yüzde üç tane var. Görmediğimiz e, yani şu görünen yüzü var ya arkadaşlar, ön yüzün. Onun bir de zıttı var. Arka tarafı var. Onun görünmeyen tarafı. Orada iki dersem ne oluyor arkadaşlar? Toplam on tane dikdörtgen oluyor. on iki tane kare demişiz. Şimdi önde altı tane var. Görünmeyen kısımda da altı tane var. Toplam on iki. Buraya bakıyoruz. Burada da on iki tane dikdörtgen demişiz. Neden? Çünkü bak şimdi önde altı tane var. Görünmeyen tarafta üç tane var. Alt kısımda yine üç tane var. Anlatabiliyor muyum? Onların hepsi toplarsam on iki oluyor. on iki kare demişim. Şimdi ön tarafta altı tane var. Görünmeyen tarafta yine altı tane. Toplam on iki tane. Şimdi arkadaşlar dik prizmanın hacmi neydi? A B kare dedik. yetmiş beş dedik. Şimdi A B kare yetmiş beş. Bunun hacmi bu. Şimdi arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Ben bunların farkını alırsam şimdi ne olacak? iki tane dikdörtgen edeceğim burada. iki tane dikdörtgen elde ettim ve bu altmışa eşit oluyor. İki tarafı ikiye bölersem ben dikdörtgenin alanını, yüzey alanı otuz bulacağım. Şimdi otuz ama şöyle bir şey var. Şimdi ne yapmışız arkadaşlar? A B kare yetmiş beş dedik. A B otuz bulduk. Şimdi A B çarpı B deyip yetmiş beş eşit dersem otuz dersem B'yi iki buçuk bulacağım. A'yı on iki bulacağım. Ardından kısa ayrıt uzun ayrıt uzunluğunda iki buçuk bölü on iki dersem beş bölü iki bölü on ikiden e, ne olacak arkadaşlar? on ikiye bölersem beş bölü yirmi dört oluyor. Cevabımız D seçeneğiymiş arkadaşlar.
Arkadaşlar kırkıncı soruda, son soruda çözümümüze başlayalım. Şimdi diyor ki bize bir kare dik prizmanın iki ayrıtının uzunlukları toplamı yirmi dört birimmiş. Diğer ayrıtların uzunlukları toplamı ise elli iki birimmiş. Şimdi bize diyor ki arkadaşlar buna göre bu kare dik prizmanın hacmi nedir? Şimdi arkadaşlar yapacağımız şey ne? Şimdi ilk olarak şunu yapmamız lazım. Şimdi kare dik prizmanın hacmi ne, neydi arkadaşlar? Biz ilk önce bir çizelim bunu isterseniz. Şöyle çizeyim bir tane böyle. Tamam mı? Şöyle. Çok iyi olmayacak ama en azından belli olabilir. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu bizim kare dik prizmamız. Şurayı kare olarak kabul edin. Burası kare. Şurası tabanı kare. Şimdi arkadaşlar ben buraya diyorum ki A diyeceğim. Buraya A diyeceğim. Buraya A diyeceğim. Buraya A diyeceğim. Şuralara da B diyeceğim. Gördünüz mü? Buralar B. Şimdi arkadaşlar bizden istediği de şu. Şimdi iki ayrıtın uzunluğu diyor. Şimdi burada biz burada üç tane ihtimal var. Ya A artı A deyip yirmi dört eşit diyeceğiz. İki ayrıtın uzunluğu demiş ya. Ya B artı B'ye yirmi dört diyeceğim. Ya da A, ya da şöyle bir ihtimal var. A artı B'ye yirmi dört diyeceğim. Değil mi? Böyle bir ihtimalimiz oldu şimdi. Şimdi birinci ihtimalimizi uygularsak ne olacak arkadaşlar? A buradan on iki çıkar. Değil mi? on iki çıkarsa diyor ki geri kalan ayrıtların toplamı diyor. Şimdi kaç tane bizim kare, karesel ayrıtımız var arkadaşlar? Kareye ait ayrıtımız sekiz A diyeceğiz buna. Neden? Çünkü şimdi yukarıda dört, dört A var kareye ait. Bir de aşağıda kare var. O da dört A. Toplam sekiz. Artı diyorum. Şimdi A, B'den hiçbir şey yapmadığımız için buraya dört B diyeceğim. Şimdi arkada görünmeyen bir tane daha B var. Toplam ne oluyor arkadaşlar? elli iki oluyor. Doğru mudur? Şimdi A'ya on iki dersem ne olacak? A'ya on iki dersem doksan altı olacak. doksan altıyı ben eksi olarak atarsam elli ikiye ne olacak? Ee, kırk dört oluyor. Eksi kırk dört oluyor. Eksi kırk dördü dörde bölü eksi on bir. Eksi on bir diye bir e, kenar söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Olmaz. O yüzden biz bunu yapamayız. Bu yanlış. Şimdi ikinci ihtimale geleceğiz. Bu olmayacak yani. Şu olmuyor. Şu ihtimal olmuyor. Şimdi A, B, A artı B'yi deneyelim mesela. A artı B'yi deneyelim. A artı B deneyince olacak mı? Şimdi şuraya. A artı B dedim. yirmi dört dedim ya arkadaşlar. Geri kalan e, ayrıtlar ne olabilir? E, yedi A olacak. Artı üç B olacak değil mi? Bunu da elli iki diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben şurayı, şu kısmı görüyor musunuz? Ben burayı eksi üç ile çarparsam B'leri götürecek mesela. B'ler gitti. Eksi üç ile çarptım ya. Eksi üç A oldu. yedi A ile topladım. dört A oldu. Şimdi dört A oldu ama şimdi eksi üç ile çarpar, çarparsam yirmi dörtü de eksi üç ile çarpmış olacağım. Eksi yetmiş iki gelecek. Toplarsam elli iki ile Ne oluyor arkadaşlar? Eksi yirmi oluyor. Eksi yirmiyi ben dörde bölsem ne olacak? Bölmesem ne olacak? Eksi beş çıkacak. Eksi beş diye bir ayrıt olamaz. Bu da yanlış arkadaşlar. Yani bu da yanlış. O zaman tek bir ihtimalimiz kalıyor arkadaşlar. B artı B'miz B artı B'miz yirmi dört. O zaman B'miz ne olur arkadaşlar? B'miz on iki olacak. Doğru mudur? Şimdi B'miz on iki. iki tane B kullandık burada. Geri kalan ayrıtlar demiş. Geri kalan ayrıtlar ne olabilir? altı e, ne diyeceğim arkadaşlar? sekiz A diyeceğim yine, tamam mı? sekiz A dedim. Artı iki B diyeceğim arkadaşlar. iki B diyeceğim. Sonra bunu elli iki eşitleyeceğim. Şimdi burada ne diyeceğiz şimdi? B'miz on iki idi. yirmi dört oldu. E, yirmi sekiz, tamam mı? sekiz A'mız yirmi sekiz eşitmiş arkadaşlar. A'mız ne oluyor? üç buçuk oluyor. Doğru mudur? Bak bir şeyler çıkmaya başladı. Şimdi üç buçuk. Bizde karedik prizman hacmi. Şimdi V diyeceğim eşittir. Ne olabilir arkadaşlar? A kare diyeceğim. A kare çarpı B. A kare çarpı B ya. Şimdi biz A'mızı bulduk zaten. Ne diyeceğim? üç buçuk çarpı diyeceğim abi. Şuradan üç buçuk çarpı diyeceğim. Tekrar üç buçuk diyeceğim. Sonra yine çarpı diyeceğim. B'yi yazacağım arkadaşlar. B'miz neydi bizim? on iki. Değil mi? Şimdi üç buçuğu ben her tarafı beşe bölersem yedi bölü iki olur. yedi bölü ikiyi on iki ile çarparsam ne oluyor? on iki, altı, kırk iki oluyor arkadaşlar. Şimdi kırk iki yedi bölü iki ile tekrar çarpacağım. otuz üç buçuk ya, yedi bölü iki demek. kırk ikiyi yedi bölü iki ile çarparsam yüz kırk yedi oluyor arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim size. kırk iki çarpı e, ne oluyor? üç buçuktan dersem bunu şöyle de yazabilirim. üç buçuk dersem e, ne oluyor? yüz kırk yedi oluyor arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğiymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee,